Sıraya geç.
Havacı döveceksiniz dövün. Öyle bir şey yok
Arkadaşlar
Ya hala.
dövdüremem.
bak
Dövdüremem.
Bu.
burnumdan kan.
Öyle bir şey yok.
Sırtımda yara izi.
Affedin, affedin, affedin.
Ama bu kafa kafasına vurmak yok ama.
Bak kafaya vurma yok.
Affedin, affedin. Dövmek
Yok yok.
Yok öyle yok ama o olmaz.
yok, dövmek yok. Ya o eskiden kaldı, öyle bir şey yok.
Eskisi mi var geçen sene dövdüler adamı da.
O ilgilendirmez.
Metal.
O eskiden kaldı, çok ayıp bir şey.
Gel gel bir dakika.
Sen döver mi?
Ayıp olur mu ya bu?
Ya ya dövemez.
Abi sıraya geçin bu nasıl şey ya? Geçin sıraya.
Ay ayıp bir şey yok.
Tamam sıraya geçin.
En başa geçtin Nur.
Sırayla geçin dövün, söze bakalım.
Kardeş Selim sen kapıyı tut.
Geçin abi karşılıklı.
Geç sıraya. Kardeş sen kapının oraya geçsin.
Karşılıklı geçin.
He sırayla seni dövsün.
Burak gel buraya.
Yok dövmeyecekler. Görüşeceğim. En son en son kişi görüştükten sonra artık ne ki Allah verdiyse içeriz.
Selim eğer orada vurmazsan seni yemin ediyorum.
Kardeş durun dur ben geçeceğim. Ya oho.
Tamam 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 ben vuracağım.
Kim ulan dedim Murat mı geldi?
Ben vuracağım.
Ben ben vuracağım. Ya ben vuracağım abi ya.
Hadi gel.
Murat hele bırak. Abi. Çok
Abi hakkını helal et.
Bak.
teşekkür ederim. Sağ olasın abi.
Yenge uzak dur.
Ama oğlum bu elim kırıldı ama bu elim sağlam.
Ya Murat bir şey söyle yavrum.
Sen nasıl arkadaşsın ya?
Ya abi hepimiz arkadaşız biz.
Arkadaşını dövüyorsun ya.
En son kişiyi göreceğim bak.
Oo.
Hepimiz tamam.
Çok yakın oldu bu ya.
En son kişi O zaman uzaklaşın abi siz seçtiniz.
Çok yakın oldu.
Tamam hemen şey yap.
Tamam hadi boş ver sen şeyi.
Dur.
Fazla zorlama lan.
Herkes görecek.
Ulan bu var ya.
Kravatı kaldı.
Dur parayla geri alacak benden dur.
Ulan kravat yok mu bunun?
Güzel vurmuş olabilirim Murat.
Onu kim vurdu abi?
Olabilir.
Ben sana göstereceğim.
Ben yine kıyamadım görüyor musun? Neresi yırttı lan Oğlum biri benim elime vurdu ya.
Çocuğun kravatını verin.
Kravatın kaldı kravatın.
Gavura mı vuruyorsunuz?
Bize hediye olsun.
Parayı geri almamız lazım. Alması lazım.
Aha tertemiz. Ben yine kıyamadım Murat.
Murat acımadı yalan söyleme.
Murat.
Bırak abi Allah'ını seversen.
Murat.
Ben vurdum.
Murat. Yemin ediyorum ben vuramadım.
Bak ses etmiyor.